Evet gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi altı yılında alınabilecek en uygun fiyatlı ikinci el sistemlere bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi her videoda olduğu gibi bir tane A M D'den bir tane de Nvidia'dan bir sistem kuracağız ve bu sistemlerin fiyatlarını karşılaştıracağız. Tabi istediğiniz sistemin parçalarını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer linkler açıklama kısmında olmayacak, haberiniz olsun. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi ekran kartlarından başlıyoruz arkadaşlar. İlk ekran kartımız Nvidia tarafından. Nvidia tarafından yapılan en efsane bir ekran kartı, öyle söyleyeyim, zamanının. Siz biliyorsunuz bin seksen Ti arkadaşlar, bin seksen Ti'nin on bir gigabaytlık versiyonu, yani üç bin altmış Ti'ye kadar kafa tuttuğu söyleniyor yani. İnsanların yorumlarını okuduğumda böyle yazıyor. Gerçekten çok güzel bir ekran kartı. Bunu da listede almak istedim. Çok tuzlu değil ama birazcık tuzlu olmasına rağmen gerçekten zamanın en efsane ekran kartlarından bir tanesidir. Bu sefer de A M D tarafında ekran kartına geçersek R S beş bin yedi yüz X T modelini kullanıyoruz. Bu da aynı şekilde günümüzde güzel performans verip orta ve yüksek segmentli oyunlar için gerçekten ideal ekran kartlarından bir tanesidir arkadaşlar. Ekran kartlarının fiyatlarına gelirsek arkadaşlar, bin seksen Ti'yi en ucuz fiyatta sekiz bin üç yüz elli T L'ye bulabildim. A M D tarafında R S beş bin yedi yüz X T'yi de arkadaşlar beş bin altı yüz T L civarında buldum. Ekranları zaten görüyorsunuz. Peki anakart ve işlemciyi neler seçmeliyiz? Hadi onlara da geçelim. Anakart bakımından daha yenilikçi bir anakartlar kullanacağız sistemlerimizde. Belki anakartlarla işlemci alırsınız sadece. O size kalmış bir şey. Anakart bakımından arkadaşlar H sekiz on M modelini kullanıyoruz. Intel bakımından. Sadece bir model için bunu söylüyorum. Şimdi işlemci bakımındansa Intel'in Intel Ultra Core serisini kullanıyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Daha yeni nesil bir şey olduğu için A M D'de beş yedi bin altı yüz X modelini kullanmak istiyorum. A M beş soket destekli ve anakartımızda ise Asus Prime'ın A altı yüz yirmi M K modelini kullanacağız. İşlemci de arkadaşlar altı çekirdek on iki sanal iş parçacığı var ve gerçekten güzel bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. RAM bakımından da bir tane RAM önereceğim. Bu videoda S S D'dir, depolamadır, o tarz şeylere girmeyeceğim. Adı üstünde zaten alınabilecek sistem parçaları videosu olacak. RAM bakımından ise arkadaşlar Kingston'ın HyperX, yani doğru okumuşumdur umarım. HyperX modelli D D R dört üç bin iki yüz megahertz sekiz çarpı iki RAM'lerinden de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve daha fazla bu tarz videolar için yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I, got me upside down, spinning around you. I, I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me.